Borsaya döndüğümüzde de orada da çok kırılgan bir hava var e, haber akışıyla. Gerçi haber akışına o tepkileri vermekte de haksız mı diye dönüp baktığımda çok da e, böyle ufak haberler de değil, aslında daha siyasi, daha belirsiz haber akışlarıyla da endeksin baskılandığını izledik. iki bin yirmi beşin hatta genel teması bir yerde buydu da diyebiliriz.
Hı
Ve gelinen nokta itibariyle zaman zaman bir toparlanma görüyoruz. Ama ne sermaye akımları güçlü, ne hacimler güçlü. Son dönemde Borsa İstanbul hacimler e, çok da düşük seyrediyor.
hı.
Ne de yabancı akımları görüyoruz. Hal böyle olunca ne bekliyorsunuz borsada acaba?
Hı hı. E, işte borsa ile ilgili bizdeki tartışmalar genellikle çok kısa vadeli. E, işte böyle bir genellikle işte bir, ya bir teknik analize dayanarak işte sarı çizgi yeşil çizgiye değerse işte oradan yükseliriz vesaire. Bir de tabii bu sadece Türkiye'ye mahsus bir durum değil. Tüm dünyada yani bu sell side denilen yani işte aracı kurumlar sektörü diyelim. E, genellikle hep pozitif, hep iyimser beklentiler ortaya koyar. Yani işte borsa çok kötü olacak, her şeyi satın diye bir rapor hemen hemen hiç görmezsiniz.
Doğru.
Genellikle işte yani işler iyi giderken zaten her şeyi alalım, işler kötü giderken de işte, işte genel olmasa bile bizim tavsiye ettiğimiz işte bilançosu güçlü, hikayesi güzel kağıtlar gidecek diye hep böyle bir şey vardır. Bu endüstrinin dinamiklerinin kaçınılmaz bir sonucu. Ama şöyle biraz daha geriye çekilip e, baktığımızda e, işte borsanın yanlış hatırlamıyorsam e, T L bazında üstelik de yani zirvesi e, işte iki bin yirmi dört Şubat ayıydı. İşte kabaca işte gene on bin on bir bin aralarında bir yerdeydi. İşte neredeyse iki yıldır T L bazında sabit. Yani bu iki yıl boyunca kimse işte borsadan fazla bir getiri beklememek lazım türü bir yorum yaptı mı? Hayır, yapmadı. İşte bu demin dediğim işte ikisinden bir tanesi oluyordu. Ama E, neticede borsa tabii ülkede olup bitenin e, esasında iyi bir yansıması, iyi bir e, fiyatlaması. Yani hep bizdeki borsanın işte çok spekülatif olduğu, gerçeklerden uzak olduğu yönde çok eleştiri vardır. Bu belki kısa vadelerde böyle hakikaten sapmalar olabiliyor ama hani biraz daha belki hatta çok da uzun da değil. Yani aylarla ölçülen bir zaman dilimine baktığınız zaman esasında yani borsa Türkiye'deki gelişmeleri oldukça ma- mantıklı ve doğru bir şekilde yansıtan bir mecra. E, işte yani şirketlerimizin içinde bulunduğu durum malum. Yani yüksek faiz muhakkak ki borsa dahil pek çok varlık fiyatına da bir baskılama yol açıyor, bir, bir, bir baskı oluşturuyor. E, şirketlerin karlılığı, kar büyümesi vesairesi gene hepimizin malumu. E bir de ülkede tabii yaşanan e, yani siyasi risklerden kaynaklı belirsizlik de büyük bir risk primi olarak her şeye yansıyor. Onun için hani borsanın durumuna çok şaşırmamak lazım ve şu hataya düşmemek lazım. Yani borsanın yani eğer ucuz olduğunu iddia ediyor isek Ucuz olması hiçbir zaman tek başına fiyatların yükselmesi için yeterli bir sebep olmuyor. Yani fiyatların niye düştüğünü veya niye yükselmediğini iyi anlayıp bunların sebeplerinin ne olduğunu doğru tespit edip bu sebeplerden hangisi ortadan kalkıyor, hangisi değişiyor veya böyle bir beklentimiz var. Buna göre pozisyon almak lazım. Ee, onun için kısa vadede ben e, gene hani borsa belki bir sene sonu rallisi olur çünkü e, yani e, pek çok paydaşın bir ortak arzusu sene sonunu biraz daha yüksek bir yerden kapatmak. İşte ona göre işte performanslar, belki işte bonuslar vesaire belirlenecek ama evet, anlamlı bir artış borsadan ben uzun zamandır beklemiyorum. Yakın gelecekte de beklemiyorum. Ee, belki iki bin yirmi altı yılı içinde konuşuyor oluruz tekrar beklentilerimizi.
Peki, buradaki tabloya bir de şu açıdan bakalım. Yani hem işte işin makro tarafı enflasyon ne kadar düşebiliyor, burada ne kadar başarıya ulaşıldı, Türkiye'nin diğer makro tabloları ne söylüyor? Bununla da etkileniyor ama siz de aslında bir miktar değindiniz. Bir tarafta da işin regülatif düzenleme tarafı var. Yani son dönemde borsada bu zemin üzerinde de çok tartışılıyor. Geçtiğimiz haftalarda hem Bakan Şimşek'in hem de S P K Başkanı Ömer Gönül'ün de yapılanların farkında oldukları noktasında ve aksiyon alınacakları noktasında açıklamaları da geldi. Hal öyle olunca yani bir süre aslında özellikle X tüm tarafında, yani BIST'in yan hisseleri tarafında hareketlilik görmüştük. Acaba ana hisselere döner mi, daha büyük e, sermayeli hisselere döner mi noktasında da bir sermaye akışında soru işareti ulaştı ama tüm bunlarda somut adımlar e, henüz görmüş değiliz.
Hı hı.
Bir miktar kafa karışıklığı da yarattı. O taraftaki açıklamalara yönelik görüşünüzü de almak isterim.
Evet. Ee, hani burada tabii kelimeleri özenle seçerek konuşmak lazım. Ee, bizim özellikle fon yönetim sektörünü e, yani göz bebeğimiz gibi korumamız lazım. E, yani bu sektör son yıllarda ve ciddi bir devlet desteğiyle büyümüş durumda. E, her finansal sistemde olduğu gibi kamunun, e, kamuoyunun buradaki güveninin ve istikrarlı bir beklentisinin sağlanması çok çok önemli. E, yani dünyanın her yerinde e, sermaye piyasası düzenleyici kurumunun, regülatörün yani birincil görevi kamuoyunun sisteme olan güvenini sürdürmek cinsinden tanımlanır. E şimdi burada yani aşağı yukarı herkesin ne olduğunu bildiği e, bir durum var. Bu durum az sayıda şirkete ve fona yoğunlaşmış durumda. Fakat bir takım belki fonlar arasındaki işte alışverişten dolayı hani gözükenden biraz daha geniş bir alana yayılma ihtimali var. Buna bir an önce hem caydırıcı hem kısıtlayıcı önlemler getirilmesi lazım. Fakat bunları yaparken tabii piyasaların sağlıklı işleyişini engelleyecek ilave yasaklar gelmemesi lazım. Bunun da bana göre yapılacak en kolay, en doğal dinamikleri çözüm yönünde hizalandıracak olan düzenlemeyi iki şekilde yapılabilir. Bir tanesi e, portföy yönetim şirketlerinin kendi e, hakim ortaklarının veya grup şirketlerinin hisselerine yatırım yapmasını engellemek lazım. Engellemek derken yasak demek lazım. Bu dünyanın her yerinde de böyledir. Yani A grubunun portföy yönetim şirketi işte A grubunun işte halka açık hisselerini alıp satmasın. Bu çok basit. İkincisi bir de bizde genellikle piyasa çalkantılarına hep şöyle bir yanlış refleks veriliyor ve açığa satış yasaklanıyor. Oysa açığa satış tüm bilginin, beklentinin, enformasyonun fiyatlara sağlıklı olarak yansıyabilmesi için çok gerekli bir e, seçenek. Yani e, açığa satışın borsaya geçici olarak bir satış baskısı getireceği düşünülse bile unutmayalım ki her açığa satış sonunda bir alış ile kapatılmak zorunda bir, bir, bir vadede. Ee, ve açığa satış bu tür spekülasyonların, bu tür e, balon oluşmalarının önüne geçmenin en doğal ikinci yolu olacaktır. Yani bir e, portföy yönetim şirketleri ilişkili şirketlerin hisselerini alıp satamasın veya fonlarına koyamasın. E, ikincisi de yani açığa satışı hakikaten belki çok ekstrem durumlar dışında yasamak, yasaklamak değil cesaretlendirmek lazım ki bu tür balon e, şişmelerinin önüne doğal olarak geçilebilsin.
Balon noktasında hemen yurt dışına dönmek istiyorum. Çünkü yaklaşık bir iki <laughs> haftadır orada tartışılan konu şudur ki teknoloji tarafında bir balon mu var, çok mu şişti değerlemeler? Bir tarafta da F E D faizleri artık on Aralık'ta indirmeyecek tartışması. Bu ikisi endekslere bir satış getirdi haliyle.
Hı.
Ama bu iki konu da çok yeni değil. Yani hatta teknoloji tarafında bir değerlemelerde şişkinlik mi var sorusu çok uzun zamandır konuşuluyor. Neden tekrar şimdi gündeme geldi?
Hı hı.
Faiz indirim beklentileri çok hızlı geri çekildi. Evet, belki hükümet kapalıydı, veriler alınamadı. Burası bir, bir miktar anlaşılabilir ama yıl sonunda orada da bir yukarı gitme isteği olur mu?
Hı hı.
Toparlanır mı bu gördüğü satıştan sonra? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani o istek her zaman var. Yani yıl sonunu yüksek bir yerden kapatıp işte performans primlerine dayalı işte bonusları yeş- <laughs> yeşillendirmek için o ilgi hep var. E, bu e, özellikle işte malum e, teknoloji ve A I hisselerinde balon olup olmadığı tartışması belirttiğiniz gibi uzun zamandır devam ediyor. Bu tartışmalar da bana, e, yani yaşımız çıkacak ama e, iki bin birde patlayan o zamanki adıyla dot-com balonunu hatırlatıyor. Ve şu e,
Hatırlatıyor mu yani? Çünkü şu görüş de var. Hani bu, bu kadar konuşulduğu yerde de gerçekleşir mi acaba gibi. O zaman da konuşuluyor muydu bu kadar?
tabii tabii gayet de gerçekleşir, hiç kimse <laughs> ondan bir endişesi olmasın.
E, bu şöyle bir ikilem önümüze koyuyor. E, yani doksanlı yılların sonu bu işte internet ve ilişkili teknolojilerin tam kalkışa geçtiği dönemdi. E, yani internet hayatımıza gireli daha çok olmuştu doksanların başında. doksanların sonunda artık internetin yani tüm toplumları, ekonomiyi etkileyecek pek çok etkisi olacağı tartışılıyordu ki bu tartışılan e, senaryoların pek çoğu da gerçekleşti. Yani bugün örneğin e-ticaret hayatımızın gerçekten ayrılmaz bir parçası veya işte şu cihazlardan kullandığımız hizmetler, servisler e, hakikaten e, hayatımızın bir parçası. İşte örneğin reklam pastası konvansiyonel medyadan çok büyük oranda bu taraflara kaydı vesaire. Bunların hepsi doğruydu. Fakat bu doğru çıkan e, beklentileri dönüp dönemin şirketleri arasında bir tercih yaparken yani bu iz düşümlerine dönüştürmek çok karmaşık, çok kaotik, çok zor bir şey. Yani internetle ilgili olumlu beklentilerin çoğu gerçekleşti fakat o dönem öne çıkan şirketlerin pek çoğu da battı. Ee, bugün A I ile ilgili tartışmalarda da benzer bir dönemden geçiyoruz. Yani A I kuvvetle muhtemel ki yani hayatımızı işte internet kadar belki daha da hatta dramatik şekillerde etkileyecek, değiştirecek. Yani iş yapış biçimimizi, ekonomileri, belki pek çok toplumsal dinamiği, sosyal organizasyon biçimini vesaire hepsini etkileyecek. Bunlar doğru. Fakat dönüp bakıyoruz o zaman bunların hangi şirket, hangi fiyat vesaire dediğinizde e, yani bu uzun vadeli beklentileri dönüp piyasanın kaosu içinde şirketlerle ilişkilendirmek hiç kolay değil. Burada bir parantez açalım ve e, yani ülkemizde zaman zaman da e, işte gündeme gelen işte devlet şu sektörü desteklesin, bu sektöre yatırım yapsın vesaire konularının ne kadar çetrefilli olacağını bu arada e, bu vesileyle not etmiş olalım. E, yani bu kaos içinde herhangi bir kurumun, buna devletler de dahil, yani kimlerin kazanıp kimlerin kaybedeceğini önceden doğru olarak tahmin etmesi çok güç. E, Türkiye'de de bu işte teşvikli krediler vesaire gündeme geldiğinde bunu bir kenara not etmiş olalım. Fakat geri dönüp baktığımızda bir bu bahsettiğim durum var. İkincisi de e, ben ne kadar çok okursam o kadar daha ikna edici gelmeye başlayan bu şirketler arasında böyle bir e, işte A şirketi B şirketine yatırım yapıyor, B şirketi o parayla dönüyor A şirketinden işte çip alıyor gibi. Yani bundan biraz daha kompleks ama yani özünde buna gelen hani işte herkes birbirinin sırtını kaşısın, hepimiz mutlu olalım gibi bir yani aynı para bir dairesel döngü içerisinde kaç yerde acaba hesaplara giriyor diye bir soru da var. Yani bunları tabii dünyada bilen tek kişi biz değiliz. Yani bu bilgilerin de fiyatlara yansımış olduğunu varsaymak lazım ama e, sanki orada e, yani bir sapla samanın ayrılacağı bir e, bir düzeltmeye daha yakınız gibi geliyor bana.
Doğru.